Çok iyi bilmek zorunda. Bu mesleğe eğer gönül vermişseniz ki burada icat mı diyelim, başımıza icat çıkartın dedik, icat çıkarttılar.
İlk yardıma muhtaç olan kırık çıkıktan tutun boğazına yabancı cisim kaçmaya.
Olduğumuz herhangi bir yaralıyı, mankeni bulmasını istiyoruz.
Giresun Üniversitesi Sivil Savunma İtfaiye programında arama kurtarma ve yangın güvenlik hocası olarak çalışıyorum. Bizim vermiş olduğumuz yanma, yangın bilgisi, yangın yerindeki tehlikeler, arama kurtarma, trafik kazaları, bu gibi eğitimleri üniversitemizde bu gibi ortam olmadığından dolayı Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu çok güzel çalışmalar ve Ordu İtfaiye Daire Başkanı ve Ordu İtfaiye Eğitim Merkezi'nin Karadeniz bölgesine kazandırmış olduğu böyle güzel bir eğitim tesisi hem yangın, hem kurtarma, hem trafik kazası, hem LPG, hem doğalgaz, aranan her şey var. Sivil savunma itfaiye teki yetişen öğrencilerin buraya gelip bunu bu şekilde eğitimi uygulamalı olarak görmeleri bizi çok memnun etti. Bu vesileyle birlikte Ordu Büyükşehir Belediyesi ve Ordu İtfaiye Eğitim Merkezi'ne teşekkür ediyorum.
Gayet iyi. Daha önce görmemiştim yani böyle bir şey. Gayet iyi ağırladılar ve güzel yerler gösterdiler. Güzel şeyler ve eğitim verici. Bence gayet etkileyici oldu. Teşekkür ediyoruz.
Bugün burada Ordu Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ederiz. Burada bizi misafir ettiler eğitim için. Gördüğünüz gibi eğitim alıyoruz arkadaşlar. Uygulama olarak çok iyi bir eğitim verdiler bize. Sonsuz teşekkürlerimizi başkanımıza gönderiyoruz.
Bugün Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne bize bu imkanı sağladığı için çok teşekkür ediyoruz. Bir sürü yangın çeşidi, tırmanma vesaire vesaire daha fazla şeyler gördüğümüz için bize bu imkanları sağladılar. Onlara çok teşekkür ediyorum.